Benim ruhum her zaman sizin döneminizde. Yani ben e, şöyle söyleyeyim, bu çağ bana göre değil.
Ha.
Yani şu ortam bana göre değil.
Ha.
Yani benim benim ruhumu asla yansıtmıyor. Benim ruhum sizin döneminizde, o yetmişli, seksenli o dönemlerin ruhuyla yaşıyorum ben. E, ve e, o dönemin insanlarını hala e, dinliyorum. Hala onlarla haşır neşirim. Evimde hala onların e, işte e, C D kapları, bilmem her şeyi on, onlar var yani. Mesela
E işte şimdi şarkı yapmış Ali abin.
Ali abimin
Bundan böyle düşünerek atın adımlarınız.
o parçayı
Ama at ben şöyle söylerdim onu. Yani ben şöyle söylemem de espri aramızda. Bundan böyle düşünerek atın es adımlarınızı diye çok gülerdi orada.
<laughs> eski.
Niye es verdin diye sorardım orada. Gerçekten o şarkılar söylenirken bir anlamı vardı. Evet. Lay lay lom da şarkıdır da lay lay lom ne anlama gelir?
Şimdi e, şöyle söyleyeyim, ben barda müzik yaparken e, Ali abimin parçalarını çok söylüyorduk. Çünkü e, bir enerji ve bir güzellik var parçalarda. Yani e, insanın ağzına birden böyle dolanıyor ve e, o kadar anlamlı ki yani bundan böyle düşünerek atın adımlarınızı.
Hah, sözleri.
Yani atmamız gerekiyor. Yani şu dönemde bile bu lazım yani. Şu dönemde işte bu lazım yani.
Tıpkı Ali abin gibi sen de okul çağlarında aynı şekilde müzik gece kulüplerde falan çalarak ve ustaların, sevgili seyirciler, ustaların benzerliği bu noktada.
Tabii. Evet. Aynı şekilde ben de Ali abim anlat.
Biri genç usta, biri o da genç ama ona oranla daha büyük usta. Ama yetişme durumları birbirine çok yakın.
Aynen.